Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Beyaz Mumya oyuna yeniden eklendi. Uğurlu P U B G sandığı ile birlikte Beyaz Mumya da oyuna yeniden geldi. Uğurlu P U B G sandığında on beş ve yirmi beş açılımda garanti ödüller bulunuyor. Bir defa açtığımızda kırk U C, on defa açtığımızda üç yüz altmış U C harcıyoruz. Eğer indirim kartınız varsa daha farklı indirimlerde uygulayabilirsiniz. Vampir seti ve vampir şapkası bulunuyor. Mumya seti var. Onun haricinde aşağıda grafitiler var. Sandık ihtimallerine göz atabilirsiniz. Ee, gördüğünüz üzere indirim kartlarını gösteriyorum. Bu şekilde. Ee, ben direkt onunla açılım yapacağım. Kalan U C ile de tekli açarız. Şimdi üç yüz otuz U C'ye bir açılış yapalım. Ben indirim kartım olduğu için indirim uyguladım. Şimdi ilk onda ne çıkacak? Hiçbir şey. üç yüz altmış U C'ye koca bir hiç aldık. Şimdi garanti ödül alacağız. Bir onu daha açıyoruz hemen. Şimdi ne çıkacak? Garanti ödül bir set. M dört yüz on altı vampir geldi. Çakma M dört yüz on altı. Diğeri de büyücü setiymiş. Garanti ödülü aldık. Birincisini. Şimdi ikincisini alacağız. İkinci garanti ödül neymiş? Onu da bakarız. Şimdi bir onu daha açıyoruz. Vampir şapkasıymış garanti ödül. Başka ne vereceğim? Yok. Sandık parçasını da o dönüşe koymazsın ya. Bir şey çıktı sandım. Bir vampir şapkası, bir büyücü seti, bir çakma M dört yüz on altı maskara mı aldık? Bir tekli deneyelim bari. Hiçbir şey çıkmadı. Koca bir hiç çıktı. Yaklaşık bin U C harcadık ve çıkan eşyalara bakın. Büyücü seti, vampir şapkası ve çakma maskara çıktı. <laughs> Bir kuşanalım. Karakterimi erkekli bir kadına çevirelim. Büyücü seti bu şekilde. Şimdi şapkaya kuşanalım. Vampir şapkası da bu şekilde. Bir de silah desenini kuşanalım. Çakma maskara. Yani cidden çakma maskara. Silah desenini yakından incelediğimizde bildiğiniz çakma maskara olduğunu görürsünüz. E, çakma maskara varken çakma mumya seti neden olmasın? Ben de size gümüş parçacıkla alabileceğiniz çakma mumya setini göstereyim. Bu çakma mumyanın maskesi. Bu da çakma mumya seti.
Orijinal maskara bu. Bu maskaradaki gülüşü almışlar. Buna eklemişler. Ve bildiğiniz çakma maskara olmuş. Ben de size çakma mumya setini gösterdim. Yani orijinali bu. Ama siz çakmasını gümüş dükkanından alabilirsiniz gümüş vererek. Bana göre sandığı açmaya değmez. Garanti ödülleri de görmüş oldunuz. Ee, sizce sandığı açmaya değer mi değmez mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Eğer sandığı açtıysanız size neler çıktı yorumlarınızı bekliyorum. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.